Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni Sonic oyunu duyuruldu ve yeni Sonic oyunumuz bu. Sonic Superstar. Grafikleri kesinlikle muhteşem. Oyun kesinlikle bayağı iyi. Yeni hareketlerde süper şeyler var. İnanılmaz. Ve yepyeni bir sürü oynanabilir karakter veriyor bize. Ve çok güzel grafikler ve ve dört kişilik oyun, dört kişi aynı anda oynayabilecek bir oyun. Ve sürpriz bir karakter var ve şekil de değiştirebiliyorlar. Ben de Sonic Sonic karakterim. Sonic rengini değiştirebiliyor. Bayağı güzel. Yeni özel güçler gelmiş. İlk oyundan e, bahsedecek bir, bir sürü Sonic'ler gelmiş. Ne nerede olduğunu gösteriyor zaten böyle. Burada iki bin yirmi üçte gelecekmiş. Evet arkadaşlar, az önce Sonic'in oyunun yeni Superstar adlı oyununu inceledik. Gerçek, gerçekten çok güzeldi. Oyun gerçekten çok güzel. Platformları arasında PlayStation dört ve PlayStation beş, Nintendo Xbox gibi oyunlar var. Bence kesinlikle oynamaya değer bir oyun ama çok pahalı. Fiyat altmış dokuz dolar olarak açıklandı. Kaç T L olduğunu siz hesaplarsınız. Hesaplayamazsanız hani babanızı sorarsınız. Ya da Google'a falan. Arkadaşlar bence oyun kesinlikle güzel. Grafikleri de bayağı iyi. Ve oynanır, eğer grafikleri bu reklamdaki gibi ise benim çok hoşuma gidiyor. Yani eğer Böylesi inanılmaz iyi. Onu söyleyeyim. Benim diyeceklerim bu kadardı. Yorumlarda sizin diyeceklerinizi de merak ediyorum. Oyun ve ona, onaylandı. Sega tarafından üretiliyor. Onaylandı. Sızma mızma değil. Giderseniz isterseniz internet sitesine de bakabilirsiniz. Onaylandı. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.